E, şimdi efendim ben size bir ezogelin çorbası yapacağım ama ezogelin çorbası böyle şipşak. Yani sen de Gizem mutfağa girsen beş dakikada yapabileceksin.
Hızlı. Tamam.
Şimdi bak göstereyim mi?
Çok severim. Çok severim.
Gizemciğim bak mercimeği aldık.
Tamam.
Şimdi Serpil'cime bunları bir çalkalatacağım. Pirincimi aldım.
Hı hı.
Bakın bulgurumu aldım. Bunları musluk altında hemen tık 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 çalkalıyorsunuz. Soğanı minik minik hiç rondodan geçirmeyeceğiz. Bunlar böyle dişe gelecek, mis gibi olacak. Ezogelin çorbasının malzemelerini saydım mı?
Saymadın.
Saymadım. Hemen sayayım. Ee, Serpil'cim yıkayıncaya kadar. Ezogelin çorbası için gerekli malzemeler: bir su bardağı kırmızı mercimek, bir yemek kaşığı pirinç, bir yemek kaşığı bulgur, bir diş sarımsak, bir adet soğan, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı tereyağı, tuz, pul biber, nane ve su olacak efendim. Soğanımızı minik minik kıyacağız önden. Bakın renklerin güzelliğine. Bunları hiçbir şekilde rondodan geçirmeyeceğiz. Ezogelin biliyorsun böyle biraz dişe gelir e, Ayşe ablacığım. O güzelliği hemen geçirirsek mercimek çorbası olur.
Tabii.
O yüzden hiçbir şekilde şeyden geçirmiyoruz. Güzel bir sos yapacağız. Evet, minik minik yemeklik doğrayalım Serpil'cim. Ben de tenceremi alayım, içerisine yağımı alayım.
Ekspres tur.
Evet. <laughs> Evet Ayşe ablacığım, şimdi sana bir sorum vardı.
Buyurun.
Hemen ona bakacağım. Kaç yaşında yemek yapmaya başladın? Kaç yaşında mutfağa girdin?
Ha,
İlk buluşman.
çok meraklıydım. Babaannemle beraber hep e, mutfaktaydım ben de. İlk beş yaşında da babaannem bana dolma yaptırdı.
O yerim ben.
Beş yaşında.
Siz girdiniz, yaptınız, sardınız.
Babaannem söyledi, ben yaptım.
Ay yerim.
Biber dolması.
Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Dün gibi değil mi? Nasıl oldu o biber dolması?
<laughs> Vallahi yiyenlere sormalı.
<laughs> Güzel miydi? Hatırlıyor musunuz damakta?
Ya, şeyini hatırlamıyorum tadını ama tabii çok beğendik dediler yerken.
Değil mi lezzetini?
Ben de çok mutlu oldum, sevindim.
Bir de çok küçüksünüz o zaman. Peki bu mesleği yapmasaydınız, yemek olmasaydı ne olurdu hayatınızda? Yani ne mesleğini tercih ederdiniz?
E, öğretmen olmak isterdim.
Öğretmen. Zaten şu anda da yemek öğretmenisiniz.
Hı, evet.
<laughs> Yemek öğretmeni çok sabır işidir çünkü.
Kesinlikle bir öğretmenlik var sonuçta.
Bir duruşuyla, ses tonuyla.
Tabii.
E, İSMEK'te öğretmenlik yaptım birkaç sene ama.
Evet. Çok güzel. Vallahi e, siz nereliydiniz Gizem Hanım?
Benim anne tarafı Karadeniz, Giresunlu.
Aa, çok severim Karadeniz.
Babam doğma büyüme Karagümrüklü, İstanbullu.
Evet.
Ama e, babamın da ailesi Bulgar göçmeni.
Aa, bir şeyde göçmenlikte var.
Hı hı, var.
Belli aslında böyle saçlar, ten rengi.
Evet.
Oh, burada yağımız hafifçe kavrulunca soğanı biraz karamelize ediyoruz efendim bu aşamada. Bence bir yandan da kek malzemelerimizi de getirelim Serpil'cim.
Tamam.
Bunu şimdi vereceğiz hemen.
Tamam.
Pişerken e, kek yapacağız. Böyle Peki Karadenizlilerin sofrasında olmazsa olmaz annenin böyle hazırlamış olduğu, aklında kalan en lezzetli, en çok istediğin, anne bugün de bunu yap dediğim bir tarif var mı?
Yani ben sarmayı çok seviyorum zaten.
Sarma.
E, mısır ekmeğimiz zaten meşhurdur.
Evet.
<laughs> Ama e, karalahana e, yemeğini çok severim.
Sarması.
Evet.
Kara lahana çok güzel oluyor.
Yemeğini, çorbası da derler, yemeği de derler.
Bir de çok besleyicidir değil mi kara lahana?
Tabii. <clears throat> Genelde hani kahvaltıda biz çok yaparız ama bazıları e, akşam yemeğinde de yiyorlar veya beş çayın yanında da muhlamayı çok severim.
Tabii. Muhlama.
Evet, çok severim.
Böyle uzuyor mu?
Uzuyor.
Ben onu yapamıyorum <laughs> Ayşe abla ya.
<laughs>
Yapamıyorum, olmuyor.
Benim eşim Trabzonlu. Onlar kuymak diyorlar.
Nasıl yapacağız onu öyle uzun uzun?
Çok peynir
Evet.
Çok.
koyuyorsunuz.
Ben az koyuyorum ondan herhalde.
Kuymak da deniliyor, mıhlama da deniliyor.
Biraz cimri davranıyorum.
Bir de onun özel peyniri var.
Ben az koyuyorum. Değil mi?
Yok, onun özel peyniri var ama kol, kolon peyniri, evet.
Konat peyniri mi diyor? Kon, kolan,
Kolot.
Çok tuzlu bir
kola.
Kolot.
peyniri var.
Konat, konat.
Kolot peyniri.
Kolot.
Kolot peyniri.
Kolot peyniri. Ben ona zehir peynir diyorum.
Zehir.
Yani çok tuzlu.
Değil mi tuzlu?
Aslında tuzsuz olanları da var onların da.
Ama tuzsuz olanla kuymak yani mıhlama olmuyor.
Evet, olmuyor, olmuyor. Yani o o şeyi almıyorsunuz.
Tabii. Bir elinde tatlışko.
Evet.
Değil mi?
Rize e, mıhlama diyor. Trabzon kuymak diyor.
Kuymak diyor.
Sarımsak için.
Hı hı. Şöyle vereyim. Evet, biz ne yaptık efendim? Burada e, soğanımızı pembeleştirdik. İçerisine domates salçamızı ilave ettik. Bu aşamada biber salçası da koyabilirsiniz. Ben yemekleri yaparken genelde hem biber hem domates kullanıyorum.
Ben de.
Ben de öyle yapıyorum, tat versin diye.
Ya böyle sanki o biberin verdiği lezzeti domatesten tam alamıyorum tek başına.
Evet.
O yüzden e, buraya bir biber salçası da ekleme yapabilirsiniz efendim pişirirken. Ezogelin olduğu için. Bir de bir diş sarımsak eklerim hep. Siz koyar mısınız, sever misiniz?
Koyar.
Çok tüketmek gerekiyor değil mi pandemide?
Evet, şimdi ben devamlı evde pancar turşusu yapıyorum. Bol sarımsaklı.
Pancar çok faydalı. Evet. Bol sarımsaklı.
Onu.
Rengi ne güzel olur Ayşe ablacığım onun.
Çok güzel oluyor da işte sarımsak hani çok iyi diyorlar, mikrop öldürücü diyorlar. Ben de yapıyorum.
Hı hı.
İşte her gün bir kase tüketiyorum.
Ya torunları özledin mi?
Bir tanesi zaten yanımızda görüyoruz.
Evet, o yanında küçük olan.
Öbürlerini özlüyorum tabii, çok özlüyorum.
Ay kıyamam ya. İnşallah tez vakit bu e, günlerden geçeceğiz. Bu pandemiyi atlatacağız.
İnşallah bütün insanlık aleminden ferah çıksın.
Sevdiklerimize kavuşacağız. Evet efendim, kavurduk. Şimdi bakın hepsini yıkamıştık. Misler gibi mercimek, pirinç ve bulgur. Şu şekilde harmanlıyoruz. Eğer et suyunuz, kemik suyunuz varsa mutlaka ilave edin. İnanılmaz lezzet veriyor çorbalarda. Bir kemik parçası varsa içine bırakabilirsiniz.
Hele kemik suyu Şeye bu
Çok yakışıyor bu çorbaya. Evet, kemik suyu koyun.
ez
Şöyle bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Taşsın demiyorum Serpil.
De ay deme sakın.
Taşsın deyince taşı veriyor.
Ay taşırıyoruz bildiğiniz.
Taşsın, çoğalsın, dökülmesin diyoruz.
Evet.
Dua ediyoruz ama
İşte.
bizim beceriksizliğimizle alakası varmış. Öyle diyorlar yukarıdan tat.
İnsanlık hali diyoruz. Biz mutfakta öyle şeyler olmaz mı Ayşe Hanım? Ya.
Tuzumuzu da ilave ediyorum efendim. Bakın e, bu üçlü malzemeyi en son güzelce pirincimiz, bulgurumuz ve mercimeğimiz özleştikten sonra üzerine dökeceğiz sos olarak.
Yakacağız değil mi?
Bu kadar, bak çok pratik. Gizem, bunu mutlaka denemelisin evde.
Evet.
E, çorbamız da efendim fokurduyor.
bir bak
Biliyorsunuz ki ne kadar çok e, pişerse o kadar özleşecek.
oldu mu?
E, ezogelin çorbasını biraz daha dişe gelmesi makbuldür. Rondodan geçirmiyoruz. Geçirirsek mercimek çorbasına döner. Bu şekilde nişastasını iyice salana dek pişiriyoruz. Burada e, şeyimizi kapatalım, şerbetimizi. Bakın harika. E, Ayşe ablamızın tarifi hazır mı?
Eh hazır sayılır.
Hazır sayılır. Süper. Bakın efendim.
Ayşe ablacığım.
Tam kıvamını
Bir
Bir
buluyor yavaş yavaş.
göstereyim.
kürdanla
Biraz daha su ilavesi yapacağım ben sadece.
bir kürdanla kontrol edelim.
Dur dur orada yok. Efendim?
Kürdanla kontrol edelim.
Ben şuradakini anne usulü kaynayan
Güzel oluyor mu?
Kürdanla
Su aynen.
ocak
Heh,
Ben de öyle yapıyorum.
üzerindeki suyu kullanayım.
üstü böyle olabilir.
Yapacak bir şey yok.
Aynen.
Ama biraz daha kızarması lazım.
Kettle'da suyumuz bitmiş. Şöyle koyuyoruz biraz da.
Ha.
Biraz açız.
Yoğunlaşınca hemen kaynar su.
Evet.
Şimdi
Biraz daha tuz ilavesi yapacağım. Çünkü kullandığımız tuz çok azdı Serpil. Bence evet, tuz da ilave edelim ki lezzetini kaçırmayalım.
su mu ilave ettik?
Sahip çıkıyorlar.
Şöyle bir de bu tereyağını birazcık yaktık mı daha güzel oluyor Ayşe abla.
Evet. Kok.
Yani onu çiğden koyunca olmuyor sanki.
Kokusu.
Lezzeti. <laughs>
Değil mi? Birazcık yakıyoruz işte böyle. Bakın ne kadar güzel oldu. Köpük köpük. Bismillahirrahmanirrahim. Aman ya Rabbim. Bir fokurdattık. Hemen annemin yaptığını yapayım. Bu örnektir.
Sıyır. <laughs>
Bunu sıyıracağız böyle.
Evet.
Ziyan olmamalı. Değil mi Ayşe ablacığım?
Aynen.
Doğru bir hareket.
Bir pirinç tanesi bile ziyan etmeyeceğiz.
Şöyle. Bakın efendim. Yandım. Aman ya Rabbim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.